Herkese merhaba arkadaşlar. Azeroth Sohbetleri'nin bu haftaki bölümünde sizlerle birlikte Nerub-ar Palace'ın hikayesine bir göz atmak istiyorum. Biliyorsunuz Nerub-ar Palace e, The War Within ek paketinin ilk raid'i ve bu ilk raid'e girerken bu raid'e neden girdiğimiz, e, raid'in e, bosslarının hikayelerinin neler olduğu, onların kim olduğu ile ilgili her raid öncesinde ya da her raid haftasında yaptığımız geleneksel Azeroth sohbetleri yayını olacak bu. Ee, öncelikle tabii raid'e başlamadan önce kısaca bu raid'e giden hikayeyi biraz özetlemek istersek, e, bildiğiniz gibi Xal'atath kendisi Darkheart'tan almış olduğu güçlerle birlikte kendilerine bazı yandaşlar arıyor, bazı müttefikler arıyor. Ve bu müttefiklerin başında da Azj-Kahet Krallığı'nın kendisi geliyor. E, Queen e, Neferes'e gönderilmiş olan e, Void elçileri Queen Neferes tarafından e, elinin tersiyle bir kenara itildikten sonra e, Queen Ansurek'le anlaşıyor ve kendisine bazı güçler vaat ediyor. Ve bu güçleri elde ettiği takdirde Queen Ansurek kendi ordularının ve kendi halkının bu güçlerle birlikte daha güçlü olacağını, daha refah içerisinde olacağıyla ilgili bir e, kandırmaca yaşıyor Queen Ansurek ve bunu da kabul ediyor. Tabi bunu kabul ettikten sonra da annesi Queen Neferes'i e, ortadan kaldırıyor, onun tahttan indiriyor. Daha sonradan oyunun içerisin, içerisindeki hikayeleri e, oynadıktan sonra da aslında Queen Neferes'in öldürülmediğini fakat Black Blood denen, kara kan denen ve e, direkt Void'den gelen bir gücün e, ona enjekte edilerek onun bir canavara dönüştürüldüğünü e, oyun içerisindeki hikayeden öğreniyoruz. Queen Ansurek de bu Void güçlerini kendi içerisinde barındık, barındırdıktan sonra tabii ki de e, Khaz'algar'daki diğer bütün şeylere bir e, sıkıntı çıkartmış oluyor, ırklara. Ve biz Arathilere ve aynı zamanda e, Earthen'lara e, bu Nerubianlar karşısında yardım ederken en son yolumuz Azj-Kahet'e düşüyor. Ve Azj-Kahet'te aslında Queen Ansurek'e karşı olan sadece bizler olmadığımızı, aynı zamanda kendi halkından da, yani annesi Queen Neferes'e bağlılık göstermiş olan kendi halkından da e, bazı liderlerin ona karşı birleşme çabası içerisinde olduğunu görüyoruz ve onlara yardımcı oluyoruz. Tabii ki biz Khaz'algar'a ilk gittiğimizde Jaina Proudmoore ve Thrall da Horde ve Alliance ordularını getirip en azından e, Xal'atath'ın bundan sonraki planlarını bertaraf etmek için bir plan çalışması içerisinde oluyor ve e, Alliance ve Horde ordularını Khaz'algar adasına getirmiş oluyor.
E, tabii ordular toplandıktan sonra ve e, içeriden de e, Queen Ansurek'in karşısında duracak olan ajanlar bulunduktan sonra bir pact kuruluyor. Ve bu pact'le birlikte, adı da Severed Threads Pact'ti. E, bu pact'le birlikte üç e, tane liderimiz oluyor. Widow Araknai, kendisi The Weaver ismiyle biliniyor. E, eskiden Queen Neferes'in, yani Queen Ansurek'in annesinin sağ kolundan biri. Fakat Queen Ansurek başa çıktıktan sonra ve bu Void gücünü kendi halkına e, enjekte etmeye başladıktan sonra kendisi oradan ayrılıyor ve Azj-Kahet'in içerisinde e, saklanmaya başlıyor ve kendine Queen Ansurek'e karşı durabilmek için güç toplamaya başlıyor. Tabii ki de bazı rumorlar var, bazı dedikodular var. E, Queen Neferes'e bağlılık yemini etmiş eski askerlerden, eski generallerden Anubazal e, ki general title'ıyla anılıyor. E, Azj-Kahet hikayesi içerisinde onu buluyoruz ve kendi davamızda Queen Ansurek'in karşısına çıkacak olan kişiler arasında onu da bünyemize katıyoruz. Fakat bu tabii ikisi yeterli olmuyor çünkü City of Threads denilen ve Azj-Kahet'in kalbinde e, aslında Nerubian İmparatorluğu'nun şehrinde de özgürce dolanabilmemiz için içeriden de birilerinin, bir casusun yardımına ihtiyacımız oluyor. Ve burada da Queen Ansurek'ten haz etmeyen fakat bir şekilde kendini court'ta ispatlamış olan e, Executor Nizrek. E, onunla birlikte de kendisi The Vizier title'ıyla anılıyor. Bu üçlü konsorsiyum kuruluyor ve Severed Threads e, daha sonradan Queen Ansurek'in karşısına geçmek için bir e, pakt imzalıyor, bir birliktelik yapıyor. Biz de bu üçlüye, yani Severed of the Threads'e raid'e girerken yardımcı olmaya çalışıyoruz ve ona yardım ediyoruz. Ve buradaki amacımız Queen Ansurek'i tahttan indirmek ve Nerubianların en azından Xal'atath'a bağlı olan kısmını e, Xal'atath'ın bir güç olarak, bir ordu olarak kullanmasını engellemek. Tabi bundan önce Xal'atath elindeki Dark Heart gücüyle birlikte olabildiği kadar ya da elinden geldiği kadar bütün güçleri Dark Heart'ın içine toplamaya çalışıyor ve bunu e, Hallowfall'da Beledar içinde yaparken e, biliyorsunuz Alleria Windrunner e, bir ok fırlatıp Dark Heart'ı parçalayarak e, bu güçleri e, elde etmesine engel oluyor. Dolayısıyla e, Dark Heart'ı elinden alınmış bir Xal'atath ve aynı zamanda Dark Heart'ın gücü kullanılarak güçlendirilmiş bir ordunun dağıtılması Xal'atath'a tabii ki de e, büyük bir darbe indireceği düşünülüyor ve biz de bu raid'e başlıyoruz arkadaşlar. E, Raid sekiz boss'tan oluşuyor. üç farklı kanadı var bu sekiz boss'un. E, isterseniz şimdi boss'ların da tek tek hikayesine bir bakalım.
Ee, önce Adventure Guide'ı açayım. Ee, ilk boss'umuzu Ulgrax the Devourer olarak görüyoruz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki e, Nerubianlar bu gücü aldıktan sonra bu güçle birlikte, yani bu Black Blood gücüyle birlikte ve Void'in gücüyle birlikte bazı deneyler yapmaya başlıyorlar. Ve bu deneylerin bazılarında da çok güçlü yaratıklar e, oluşmaya başlıyor. Bazıları sadece kendi Nerubian halkına e, yapılmış olan deneyler ve onların ascension'ı, yani yükselmesi anlamına gelen, onları bir tık daha üst mertebeye taşıyacak ölçüde onlara özellikler kazandıran güçler. Ama bazıları da gerçekten deneysel, hani nereye kadar zorlayabiliriz, neler yapabiliriz şeklinde bir e, deney e, yapıyorlar burada. Ve Ulgrax the Devourer da işte bu deneyler sonucu oluşmuş ve kendi içerisindeki açlığını hiçbir zaman, çünkü Devourer title'ı biliyorsunuz e, oyun içerisinde birçok yerde geçiyor ve hani böyle bir insatiable, böyle hiç doyural- doyurulamayan bir void açlığı duyuyor bunlar. E, ve daha sonradan da Queen Ansurek'e Ulgrax the Devourer bir bağlılık yemin ettiği için de Palace'a girer girmez bizi kapıda karşılıyor korumak için. Tabii ki de e, kendisi çok fazla enrage'e giriyor ve çok doyumsuz olduğu içerisinde, içinde oyun içerisinde bir mekanik var. E, biz bazı Void yaratıklarını ya da e, Nerubian yaratıklarını öldürdükten sonra onun etlerini Ulgrax'a tekrardan o rage'i geçsin ve enerjisi tekrardan yerine gelsin diye beslemek zorunda kalıyoruz. Yani öyle bir doyumsuz açlığı var. E, ve daha sonradan Ulgrax'ı e, Palace'ın içerisine girmeden kapısının önünde öldürmüş oluyoruz. Tabii Ulgrax'ı öldürdükten sonra bizim aslında üzerinde bulunduğumuz şeyler böyle e, spider web'lerle birlikte bulunan bir platform. Ve o platform aşağı doğru düşmeye başlıyor, yıkılmaya başlıyor ve biz aslında Palace'ın direkt girişine gidebilecekken ne yazık ki Nerub-ar Palace'ın e, altına doğru düşmüş oluyoruz. Tabii e, Nerub-ar Palace'ın zemini arkadaşlar, içinde kullanmış oldukları bu e, kara kan denen Black Blood'dan ötürü çok fazla Void ve e, Old God gücü barındıran kanla dolmuş durumda. Dolayısıyla en zemine indiğimizde, tabana indiğimizde çok çeşitli yaratıklar, devasa evrimleşmiş Nerubianlar vesaire görüyoruz. İşte ikinci boss'umuz da The Bloodbound Horror da onlardan biri. Bütün kanlar arkadaşlar bir havuzda toplanıyor. Bu kara kan dediğimiz şey. Ve kanın kendisi, bu, bu arada bu bir Nerubian değil, The Bloodbound Horror. Yani ya da daha önceden Nerubian olup da e, Queen Ansurek'ten güçlerini almış bir varlık değil, bir e, yaratık değil. E, kendisi e, tamamen o kanların bir yerde toplanma birikiminden ötürü Void'in gücünün manifest olmuş hali. Yani bunu tıpkı e, ne bileyim mesela e, önceki şeylerde girdiğimiz mesela N'Zoth, e, Old God N'Zoth'un Ny'alotha expansion'ında görmüş olduğumuz o yaratıklara benzetebilirsiniz. Yani Void'in kendinin manifest olmuş hali şeklinde. E, tabii ki burada da karşımıza çıkıyor ve biz de e, ilerleyebilmek için, yani Queen Ansurek'e doğru gidebilmek için e, bunu e, öldürmemiz gerekiyor. Bertaraf etmemiz gerekiyor bu tehlikeyi de. Bir sonraki boss'umuz arkadaşlar Sikran. E, Sikran'ın kendisi çok çok usta bir e, assassin ve e, bugüne kadar hiçbir e, düşmanın e, bir kılıç darbesini yememiş. Üzerinde herhangi bir çizik bulunmuyor. Bir düşmanın e, bıçağının yara izini bilmiyor. O kadar kendisi yetenekli ve bu yeteneğinden ötürü de Queen Ansurek bunu bir asker olarak fark ediyor. Onun yeteneklerini ve kendisini e, bu kendi Queen Ansurek'in şeye Surekiler deniyor. Onların kaptanlığına kadar getirmiş oluyor. Ve Sikran da gerçekten gameplay'inde de yani bizlere o kılıçları sokan ve biz e, gameplay'imizi yaparken e, çeşitli e, manevralarla onun saldırılarından kurtulmaya çalıştığımız bir boss fight yaşıyoruz. E, fakat burada da tabii e, bugüne kadar hiçbir kılıç darbesi yememiş olan Sikran e, raid sonrası bizim kılıç darbemizi yemiş oluyor. Tabii bir sonraki boss'umuz arkadaşlar Rashanan, e, dördüncü boss. E, burada da e, aslında kendisi bir Nerubian'mış zamanında ve gönüllü olarak kendi üzerinde yapılabilecek testlerin ne kadar e, ileriye gidebileceğini, e, limitlerini kendi de görmek istemiş ve daha önce hiçbir Nerubian'ın olamadığı kadar değişik bir evreye bürünmüş. Kendisi bir örümceksi, akrepsi, uçabilen bir şey. <laughs> Yani e, inanılmaz saçma sapan bir şeye evrilmiş tabii ki. Ve tek derdi var, Queen Ansurek'i korumak. Ama bu fight'le ilgili bir R P var arkadaşlar, bir roleplay var. Normalde kendisiyle ilk kez e, Dawnbreaker'a saldırırken görüyoruz Dungeon'da. Ve onun canını belli bir şeye kadar indirebiliyoruz. Daha sonradan işte e, Pabucun pahalı olduğunu anladıktan sonra kendisi buradan ayrılıyor ve e, tekrardan Queen Ansurek'in yanına geri dönüyor. Queen Ansurek'in yanına döndükten sonra, tekrardan Palace'a döndükten sonra biz Palace'da ilerlemeye devam ettiğimizde dördüncü boss olarak tekrardan karşımıza çıkıyor. Yine aynı yetenekleri kullanıyor. Dungeon'da gördüğümüz yetenekleri. Üzerine birkaç tane daha eklemiş tabii ki Heroic modda özellikle. Ve daha sonradan da arkadaşlar e, hiçbir e, heal almadığını veya iyileşmediğini görüyoruz. Şimdi bu acaba e, Rashana'nın üzerinde yapılmış olan bütün bu testlerden sonra almış olduğu hasar bir daha hiç heal'lenemeyecek ölçüde bir vücut yapısına mı kavuştu? Yoksa neden geldiğinde, hatta retreat yapıp da geri geldiğinde yüzde altmış bir hız, e, health'le başlasın? Onu bilemiyoruz ama e, Rashana'nı da e, burada bertaraf edip yolumuza devam ediyoruz. Ve Brood Twister Ovi'nax arkadaşlar, kendisi Void'in gücünü sonuna kadar almış. E, artık e, çok bir Nerubian'a benzeme özelliğini de yitirmiş. Tek derdi Queen Ansurek'in e, yapmış olduğu bu testler için denekler hazırlamak ve kendi çalışma ortamında, çalışma masasında e, Black Blood konteynerları ile birlikte bir sonraki test için evrimleştirilecek ya da üzerinde deneyler yapılacak bir sürü Nerubian yumurtası var. Ve kendisi aslında daha önce gördüğümüz işte Ulgrax the Devourer ya da Rashanan gibi e, canavarların yetişmesini sağlayan bir e, yumurta annesi diyebiliriz. Ve kendisi bu Nerubianların yumurtalarını alıyor, broodlarını alıyor, onları twist ediyor, onları e, Black Blood'la yoğurup oradan gelecek Void gücüyle birlikte evrimleşmelerini sağlıyor ve her bir yumurtadan bir canavar çıkmasını sağlıyor. İşte daha önceki dört boss'tan ikisi, yani Ulgrax'la Rashana'nın oluşmasına neden olan kişiyi burada öldürmeye çalışıyoruz. Fight burada kendi roleplay ile, yani kendi hikayesiyle e, gameplay aşırı uyuşuyor. Odaya girdiğinizde odada e, tamamen hiç bozulmamış Nerubian'lara ait birçok e, yumurta var ve bu yumurtada e, Brood Twister'da bizi gördükten sonra bu yumurtaların tek tek infected olmasını sağlamaya çalışıyor son bir hamleyle ve bütün odadaki üç tane konteyneri kırıp oradan akan kanın e, yumurtalara bulaşmasını sağlamaya çalışıyor. Biz de aynı şekilde bunu önlemeye çalışıyoruz. E, ve e, daha sonradan da elimizden geldiğince hiçbir yumurtanın e, kara kanla enfekte edilmeden yumurtaları açıp yumurtaları açtıktan sonra içinde çıkan Nerubianları ne yazık ki, yani onlar yavru <laughs> olmasına rağmen ne yazık ki öldürmek zorunda kalıyoruz ve Brood Twister'ı da ortadan kaldırıyoruz. Bir sonraki boss'umuz arkadaşlar, altıncı boss, boss'umuz Nexus Princess Kayveza.
Şimdi aslında Kayveza biliyorsunuz bir konsorsiyum üyesi ve e, kendisi aslında bu dünyadan değil. Kendisi bir Nerubian da değil. Fakat Kareş gezegeninden gelmiş ve burada bazı incelemelerde bulunmuş ve daha sonradan da bu Void güçleriyle birlikte de Queen Ansurek'e bir bağlılık göstermiş. Fakat kendi içinde de bazı gizleri barındıran bir karakter. Şimdi biz daha önceden bu tabi yani belki ilk defa bir Nexus Princess görüyoruz ama Nexus Prince'leri daha önceden görmüştük. Hatta en e, öncesi e, sanırım Burning Crusade zamanına dayanıyor. E, Burning Crusade dungeonlarında e, Nexus Prince Jaffar'ı falan görmüştük yani. E, şimdi buradaki e, Nexus Princess'in burada olma amacıyla ilgili çok çeşitli spekülasyonlar var. E, yani onun e, aslında sağladığı giz ya da arkasında barındırdığı giz nedir? E, Xal'atath'ın elindeki Dark Heart'a mı göz dikmişti? Çünkü biliyorsunuz e, bu ırkın üyeleri arkadaşlar her zaman goblinler gibi e, değerli eşyalara, mallara, ticarete çok fazla açık durumdalar. Ve ellerinden geldiği kadarıyla da onları bir şekilde kendi bünyelerine ele geçirmeye çalışıyorlar. Gerekiyorsa da bunu uygun fiyattan başkalarına, iyi ya da kötü fark etmez bu arada, yani kar elde etmeleri yeterli, başkalarına da verebiliyorlar. Nexus Princess Kayveza'nın da Queen Ansurek'le işbirliği yapıp kalkıp ta bir yerlerden, başka gezegenlerden gelmesinin arkasında başka nedenler olabilir. Hatta bu başka nedenler öyle bir nedenler olabilir ki birçok kişi arkadaşlar önümüzdeki ek paketin diğer patchlerinde sanki Kareş'e gidebilme ihtimalimizin olduğu ya da bu ırkın geldiği yerlere bizim gidebilme ihtimalimizin olduğunu gösteriyor. Çünkü hatırlayın mesela Shadowlands'te de e, e, ilk raid'i hatırlayacak olursanız mesela orada da e, bizim Tazaveş'e gitmemizi sağlayacak olan brokerlardan birini görmüştük. O da aslında normalde o palasın içerisinde olması gerekmiyordu ya da düşündüğünüz zaman bunun burada ne işi var diyorduk. E, Nexus Prince Kayveza için de aynı şeyi söyleyebiliriz. E, kendisi Void portallarıyla da çok haşır neşir bir olduğu biri olduğu için de fight'ın içerisinde de birçok portal açıyor ve Void'le e, bizi Queen Ansurek'e gelmeden durdurmaya çalışıyor.
Ve yedinci boss'umuz, Queen Ansurek'ten önceki boss'umuz ikili boss arkadaşlar. Anub'arash ve Skinspinner Takazi. Bu ikisi arkadaşlar tamamen Queen Ansurek'in yardımcıları, sağ kolları. Queen Ansurek'ten sonra Queen Ansurek'in Nerubian ordularının en yüksek başındaki iki kişi. Ee, Anub'arash, Anubazal'ın generalliği düştükten sonra general olarak katılmış ve e, kendisi Queen Ansurek'e bağlılığını gösterdiği için de ondan aldığı güçlerle birlikte yükseltilmiş. E, Skinspinner Takazi de e, Court'un içerisinde bulunan en e, yüksek mertebedeki, mertebedeki Nerubianlardan biri. Şimdi burada çok ilginç bir olay var arkadaşlar. Tabii ki de ikisi de Queen Ansurek'in yardımcıları olduğu için Queen Ansurek'ten önce bunlarla kapışmamız normal. Çünkü bizi durdurmaya çalışıyorlar ya da Ansurek'e ulaşmamızı sağlamaya çalışıyorlar. Fakat e, bir şekilde biz onları e, ekarte edeceğiz. Fakat burada şeyde yazan notlarda, e, Dungeon Journal'da yazan notlarda çok ilginç bir şey var. Her ne kadar Takaj ve Anub'arash kendileri Queen Ansurek'e bağlılık gösteriyor olsalar da birbirleri arasında bir çekememezlik var. Yani e, Queen Ansurek'in altında tek yardımcı olmaya da çalışıyorlar. Dolayısıyla birbirlerini sevmiyorlar fakat e, Queen Ansurek'e karşı bizim karşımızda duruyorlar. Birbirini sevmemelerinin nedenleri de ya, ya da buradaki hikaye de gameplay'de geçiyor. Her bir intermission fazında biri ortadan kaybolup diğerini e, bizim önümüze atıyor. Ve biz de onu öldürmeye çalışıyoruz. Teke tek bırakıyor, yalnız bırakıyor. E, dolayısıyla Anub'arash ve e, Skinspinner Takazi de Queen Ansurek'in yardımcıları olarak yedinci boss olarak karşımıza çıkıyor. Ve son boss'umuz tabii ki de Queen Ansurek, Nerubian Krallığı'nın lideri. Ee, annesi Queen Neferes'i e, tahttan indirdikten sonra kendisi geçip e, Xal'atath'tan da güçleri alıp daha sonra Void güçleriyle birlikte krallığını e, daha güçlü bir hale getirmeye çalışıyor. Şimdi Queen Ansurek tabii ki de şimdiye kadar yapmış oldukları şeylerin hepsini aslında e, kendi insanları için ya da kendi krallığının güçlü olması için yapmaya çalıştığını görüyoruz. Hatta sinematikte de hep annesine e, halkımız bu durumda olduktan sonra bizim Void güçlerine ya da Old God'ların güçlerine sırt çevirmemizin ne anlamı var, ne şeyi var diye soruyordu. Onu ekarte ettikten sonra da bu güçleri aldı. Fakat güçleri aldıktan sonra biz onun karşısına çıkıp onu E, öldürme anına getirdikten sonra e, Raid'de bir sinematik oynuyor arkadaşlar. Sinematikte Xal'atath ölmek üzere olan Queen Ansurek'in yanına gelip aslında kendisinin biraz daha fazla yaşamasını dilediğini fakat Void'in e, kurallarının bu olduğunu, zayıf olanın mutlaka e, Void'le bağının koptuğunu söylüyor ve kendisi için ayrılan sürenin sonuna gelindiğini söylüyor. Tabi burada Queen Ansurek sen bana söz vermiştin derken e, Xal'atath onu durduruyor. Hayır diyor, ben sana söz vermedim. Ben sana elde edebileceğim bütün gücü verdim. E, ama ne yazık ki bunu sen başaramadın şeklinde bir şeyde bulunuyor. Ve böylelikle aslında Void'e sırtınızı dayayıp da onu güçlerini aldığınızda aslında Void size hiçbir şey vaat etmiyor. Hiçbir söz vermiyor. Daha iyi olacak, şöyle olacak, en kötü anında ben yanında olacağım demiyor. Sadece bu güçleri kullanı-, kullanırsan kullanırsın ama eğer kullanamazsan ve güçsüz durumda kalırsan e, yapabileceğimiz bir şey yok. E, Void'in e, bulunduğu ortamda ya da e, Void'in e, manifestosunda e, güçsüz olan ne yazık ki ayakta kalamıyor diyor. Ki bu çok doğru biliyorsunuz. Yani Old God'ların şu an hiçbiri yaşamıyorken e, Xal'atath bir şekilde, yani Black Empire döneminden bu zamana kadar bile olsa on binlerce yıl bir e, Dagger'ın, bir hançerin içerisinde saklı kalmış da olsa şu an Old God'ların hepsi ölmüş durumda fakat kendisi hala ayakta. Fakat bu e, sinematikten sonra Queen Ansurek tabii ki de ölüyor ve e, onun karşısında duran e, Severed Threads liderleri toplanıp aralarında konuşmaya başlıyorlar. Önce bize teşekkür ediyorlar Queen Ansurek'in bu devrinin kapanması ile ilgili. Fakat Vizier e, biraz temkinli yaklaşıyor ve diyor ki e, bizim kimliğimizi hala daha açık etmeyelim. Çünkü e, Queen Ansurek'i e, indirmiş olmamıza rağmen biz sanki başka planların içerisine çekiliyoruz burada başkaları tarafından. Çok çok dikkatli davranmalıyız diyor. Ve böylelikle de arkadaşlar bize bir sonraki patch ile ilgili de e, ufak bir ipucu vermiş oluyor. Tabii ki bundan sonraki patch'te e, oyunun hikayesinin nereye gideceğini ya da ne yönde gelişeceğini yani çok fazla tahmin edemiyoruz. Çünkü Xal'atath'ın e, herhangi bize bir sinematik içerisinde verdiği bir ipucu yok. Fakat tabii ki de Xal'atath'ın çok akıllı, her zaman bir B planı olan ve e, Queen Ansurek'in ölümünde de Nerubian Krallığı'na vermiş olduğu gücü bütün elindeki güçleri sanki tek bir yere e, koymamış gibi, yani buradaki riski sanki başka yerlere de dağıtmış gibi o özgüvenle konuşuyor.
Dolayısıyla önümüz karanlık. Bir sonraki gelecek patch'te nelerin geleceğini henüz bilmiyoruz ama e, Ansurek'i böylelikle Nerubian Krallığı'nın başından indirmiş oluyoruz. Tabi annesi Queen Neferes şu an bir canavar halinde. Ona çeşitli deneyler yapılmış. E, fakat kendisi bir daha dönüştürülemeyecek kadar kötü bir duruma sokulmuş olabilir. E, dolayısıyla da e, Severed Threads liderleri, yani bu üçlü lider, bundan sonra Nerubian halkının nasıl yönetileceği konusunda da bir fikir birliğine varacaktır. Evet, e, Nerub-ar Palace'la ilgili hikaye bu kadardı arkadaşlar. E, bu bir YouTube videosu olduğunda da sizler de mutlaka yorumlarınızı e, yorumlar kısmına yazmaktan çekinmeyin. E, eğer bu videomuzu beğendiyseniz de beğenmeyi, eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir.